Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Color Sorter and Actual Short'u izleyeceğiz. Ben bu abimizin cumartesi günleri şey yaptığını unutuyorum. Arkadaşlar şöyle bir karara vardım. Gelecek aydan itibaren part time çalışımı. Evet. Hadi kafayı yemek üzereyim. Ben bu iş yeriyle hep sabahçı olacağım diye anlaşmıştım arkadaşlar. Ancak bana bunu sağlayamadıkları için parta geçeceğim. Ve umarım gelecek aydan itibaren hiçbir sorun yaşamadan evde bol bol vakit bularak daha rahat videolar yapabileceğime inanıyorum. Bu video daha çok izlenir diye özellikle bu videoda söylemek istedim bunu. Evet, gelecek aydan itibaren daha fazla videolar bekleyebilirsiniz. Dünkü videoda çevirisi uzun sürdüğü için gelmedi. Yine uzun sürdüğü için daha sonra yayınlayacağım. Ama bugün gelecek. Şimdi izleyelim. Ama sesini kısmayı unuttum. Sesi bu kadar açık olursa siz sağır olursunuz. İzleyelim. Renk ayrıştırıcısı. Abi çok iyi. Ben aslında... Hey! Kırmızı yok mu hiç? Dostum zavallı kırmızı. Sen gittikten sonra redstone falan gelmesin. Aman Allah'ım. Kırmızı orada bir şeyler yaptı. Ne yaptı? <laughs> Makine kırmızı şeyler attı. Abi ama şimdi arkadaşlara haksızlık olacak. Eyvah, onlar da mı bir şeyler yapacaklar? Kesin öyle olacak. Eyvah eyvah. Aman Allah'ım. <laughs> Zavallı kırmızı. Aa, arkadaşlar. Abi oyun aslında çok eğlenceliydi. Ben şey diyecektim. Oyunda hani çok fazla öyle renk yok ama yeşil ve mavi bayağı bir var. Sonra kırmızı kendine şey gelmiyor diye sadece kırmızı koydu makineye. Onlar da sinirlenip kırmızıyı postaladı. <laughs> Abi çok iyi olmuş. Bu bayağı güzel ve komik olmuş. Bir beğenimizi de bırakalım. Ay evet, bu mizah anlayışlı shortslara gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Yani ve bunu sizinle beraber izlemek de gerçekten güzel oluyor. Aa, evet. Biraz geciktiği için kusura bakmayın, benim de vaktim olsa da bazen canım istemiyor falan, öyle karışık duygularla beraber videolar çekmeye çalışıyorum işte. Ay çok iyi olmuş. <laughs> Biraz canım sıkkın da bunu çektiğim sırada. Çünkü çeviriyle uğraşıyordum. Bir videonun çevirisiyle uğraşıyorum. Yarım saatlik bir video ve bunu görünce gerçekten yüzüme bir gülümseme geldi. Evet, teşekkür ederim Alan Becker beni gülümsettiğin için. Bizleri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.